Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asalet Calışkan. Bugün sizlerle gördüğünüz bu güzel motifli bluzu öreceğiz. Koton iplikte ördüğümüz için yazında kullanıma uygun arkadaşlar. Böyle bikini üstünden de mayo üstünden, bikini üzerinden de çok güzel olacağını düşünüyorum. Böyle sade de kullanabilirsiniz. Koton iplikli olduğu için rahatlıkla terletme, koku vesaire yapmadan kullanabilirsiniz. Hem bahar ayında hem yaz aylarında kullanabilirsiniz. Gömlek üzerinden kışında çok güzel, çok şık olacağını düşünüyorum. Toplamda on iki tane tüm motifim gitti. Ben ön kısma şöyle bir yarım motif yaptım. Onu da anlattığım videoda. Sizler dilerseniz böyle kullanabilirsiniz veya dilerseniz şu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben kızımın isteği doğrultusunda oraya küçük bir parça ekledim. Şu motiflerden toplamda on iki adet yapıyoruz. Ben hanım Dilendi Bey beğendi motifiyle hazırladım. Sizler dilediğiniz motifleri kullanabilirsiniz. Ee, giden ip sayısı arkadaşlar yüzer gram iplerim vardı. İkisinden de biraz kaldı. Krem rengim e, elli gramlıktan iki tane kullandım yanlış bilmiyorsam. E, zaten malzemelerimi göstereceğim. Tığım üç numara, iki buçuk üç numara kullanabilirsiniz ipinize göre. E, normal iplerle örüp kışlık bir ürün olarak da hazırlayabilirsiniz. Elinizde kalan iplikleri değerlendirmek için çok güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Şimdi eğer hazırsanız yapım aşamasına başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben gösterdiğim gibi bu üç renkte hazırlayacağım. Sizler tek renk veya dört renk, istediğiniz kadar renk ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu üç rengimi kullanacağım. İpli, iplerim koton ip arkadaşlar. Tığım iki buçuk numara arkadaşlar. Bir de makasa ihtiyacımız olacak. Şöyle sarı ipimizle başlayabiliriz. Tığıma ipimi doluyorum. Şimdi ipimi aldım. Şöyle parmağıma doluyorum arkadaşlar. Sihirli halka yapacağım. Sizler nasıl yapıyorsanız eğer öyle yapabilirsiniz. Batıyorum. İpimi alıyorum. Pardon. Üzerine üç tane zincir çekiyorum. Daha sonra ipimi doluyorum. Yine sihirli halkamın içine batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Hemen yanına yine batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Onun yanına batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Daha sonra iki tane zincir çekiyorum.
Yine tığıma ipimi alıyorum. Yine sihirli halkanın içerisine batıyorum. üç tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. iki ve üç. Yine iki tane zincir çekiyorum. Tekrar yine sihirli halkamın içerisine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sesim için kusura bakmayın arkadaşlar, biraz rahatsızım. Tekrar sihirli halkanın içerisine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Şimdi iplerimi çekerek sihirli halkanı kapatacağım. Bakın ben iki kere doluyorum. Bu şekilde hiçbir açılma olmuyor. Şöyle çeksem bile açılma olmuyor. O yüzden ben iki kere doluyorum. Bir kere daha dolayabilirsiniz sizler. Bir, iki zincir çekiyorum. İlk yaptığım zincirle trabzan arasında trabzanın tepesine batıyorum. Bu kısa ipimi de birlikte yürüteceğim arkadaşlar. Birleştirdim. Daha sonra yanındaki trabzanın da tepesine birleştirme işlemi yapıyorum. Ve şu araya yine bir birleştirme işlemi yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yani şu köşeye gelmiş oldum birleştirme yaparak da. Eğer burada ipinizin rengini değiştirecekseniz arkadaşlar, şu ilk yaptığımız birleştirme yerinde ipinizi kesecektiniz arkadaşlar. Bu orta kısma ipinizi takıp devam edebilirdiniz. Şimdi tığıma ipimi doladım. Yine buraya zincirimi de sayacağım. bir, iki, üç tane ikili trabzanımız olmuş oldu zincirle beraber. bir, iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç. Bir zincir çekiyorum arada. Diğer köşeye batıyorum. Yine buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar araya iki zincir çekiyorum. Ve tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Zaten bu motifini birçok arkadaşlarım biliyordur. Hanım dilendi, bey beğendi motifi arkadaşlar. Bir zincir çektim araya, diğer köşeye battım. bir, iki ve üç. bir, iki zincir, tekrar aynı yere batıyorum.
üç. Arada bir zincir. Yine bu köşeye de aynı işlemi yapıyoruz. Evet, ek yaptığımız yere yine birleştirme işlemi yapıyorum. Onun yanındakini yapıyorum ve köşeye yapıyoruz. Tekrar üç zincir çektim. Devam ediyoruz. Yine aynı köşe çalışmamı yapıyorum burada. Zincirle birlikte ikili trabzan yapıyoruz üç tane. Hemen aynı yere yine tekrar üç tane yapıyoruz. iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada aşağıda bir zincir çektiğim yere o boşluğa da batıyoruz. Yine oraya da üç tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir. Tekrar ipimi doladım ve köşe çalışmamı yapıyorum. Köşe çalışması bütün motif boyunca aynı arkadaşlar. üç tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir zincirlik boşluğa geldim. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşelerde iki arkadaşlar, aralarda da bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çektim. Tekrar köşeye geldim ve burada yine köşe işlemini yapıyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım arkadaşlar. Geldim sıramın sonuna. Burada artık birleştirmemi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle birleştirdim ve yeni bir renge geçeceğim için ipimi kesiyorum. Eğer aynı renkte devam edecekseniz sizler burada yine bir önceki sırada yaptığımız gibi şu köşeye birleştirme işlemi yaparak gelip devam edebilirsiniz. Elimizde düzeltelim. Şimdi yeni rengimize geçelim. Aldık. Fark etmiyor. Herhangi bir köşeden de olabilir. Şuradan battım. Şimdi geçirdim. Hemen bir zincirimi çektim, sıktım. iki, üç. üç zincir oldu. Şu kısa ipimi de yürüteceğim arkadaşlar. Zincirle birlikte yine üç tane yapıyoruz. Aynı işlemi devam edeceğiz. Bu sırada da iki zincir. Tekrar aynı yere üç tane ikili trabzan. Bir tane zincir. Şimdi geldik arkadaşlar. Arada bir zincirlik yerimiz var. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorduk. Devam. Aynısını yapıyoruz.
Bir zincir. Bakın aşağıda bir tanelik boşluğumuz vardı. Burada artık iki oldu. Bir sonraki sırada üç olacak. Bu şekilde artarak devam edecek arkadaşlar. Bir zincir. Bakın bir, iki ve üç. Bir sonraki sırada üç tane olmuş oldu. Köşe çalışmamızı yapıyoruz. üç tane ikili trabzan, iki zincir, yine aynı yere üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. üç, bir tane de zincirimizi çektik. Bir zincirlik boşluklarımıza batarak örgümüze devam edeceğiz arkadaşlar. Bütün sıramızı bu şekilde öreceğiz. Motifimiz bu kadardan ibaret arkadaşlar. Her sırada aynı işlemi yapacağız. Yani bu şekilde motifiniz istediğiniz büyüklüğe gelene kadar örebilirsiniz. Şimdi <clears throat> ben bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra olana kadar ördüm arkadaşlar. Arkadaşlar yedi tane, yedi sıralı on iki tane motifimiz ihtiyacımız olacak. Motiflerimizi hazırladıktan sonra öncelikle daha küçük yapmak isterseniz beş sıra falan örebilirsiniz. Daha büyük yapmak isterseniz sekiz dokuz sıra örebilirsiniz. Şimdi ben şöyle bir kızımın tişörtü vardı, onu serdim. Onun üzerine şöyle göğüs kısmını çok açık olmasını istemediğim için şöyle koltuk altının bir tık üstünden bir motifimi koyuyorum. Hemen karşı tarafa bir motifimi daha koyuyorum ve şu köşeleri birbirine denk gelsin istiyorum. Daha sonra ortaya bir motifimi ekliyorum. Şu kenarlardan birleşecek çünkü. Daha sonra aşağı tarafa, bu tarafa bir tane de bu tarafa motifimi ekliyorum. Bir de yanları bu şekil, aynı şekil arkadaşlar. Arka taraf için de geçerli. Yan tarafta şu boşluklarımıza da şu şekilde katlanmış olacak arkadaşlar. Böyle ekleyeceğiz. Hemen bunu da şöyle göstermek istiyorum. Şu kısım alt tarafa katlanacak. O da arkadaki bu şekle birleştirilecek arkadaşlar. Bir tane de bu tarafa motifimizi
ekliyoruz. Zaten bunlar dikildiğinde, birleştiğinde toplanmış olacak. Şu kısım açık kalırsa bittikten sonra bakacağız. Oraya küçük bir parça istersek örebiliriz. E, askılarımızı da yapacağız zaten arkadaşlar. Şimdi ben bu şekilde bir tişörtten faydalandım. Sizler de bu yöntemi kullanabilirsiniz. E, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, beş tane de arka taraf için toplamda on iki tane motife ihtiyacım oldu. Şimdi birleştirmeye geçelim. Birleştirme için ben krem rengi ipimi kullanacağım. Şu şekilde hemen şunla şunu birleştirmek istiyorum. Normal iki tane ucunu bir araya getiriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi iki ucunu bir araya, iki kenar bir araya getirdim. İpimi tığıma bir zincir çekerekten sabitliyorum. Daha sonra batıyorum. Şöyle bir zincir çekiyoruz. Şimdi tekrar aynı boşluktan batıyorum arkadaşlar. Bir sık iğne yapıyorum. Şu küçük ipimi de beraberinde işleyeceğim. Daha sonra denk gelen bütün trabzanların tepelerini arkadaşlar beraber sık iğne yaparak birleştiriyorum. Sizin farklı birleştirme yönteminiz varsa burada onu da uygulayabilirsiniz. Çok önemli değil nasıl birleştirdiğiniz. Görüntü olarak size nasıl güzel geliyorsa o şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi karşılıklı denk gelen şöyle tepesine batıyorum buradan. Buradan da bu tarafın tepesine batıyorum. Kısa ipimi artık keseceğim. Kalabilir. Daha sonra sık iğne yaparak birleştiriyorum. Buradan buraya, buradan buraya ve birleştir. Direkt dikerek de birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl isterseniz. Dediğim gibi öyle. Şimdi boşluklarda karşılıklı birleştiriyorum. Daha sonra yine trabzan tepeleriyle devam ediyorum. Verdiğim şekli arkadaşlar bu şekilde birleştirerek ortaya çıkartmış olacağız. Hatta o tişört üzerine deseni koyduktan sonra bir fotoğrafını çekin. Birleştirme yaparken o şekilde birleştirin. Fotoğrafa bakarak da daha sonrasında aklınızda karışmamış olur.
Evet, motif birleştirmemiz de bu şekilde arkadaşlar. Diğer motiflerimi de birleştiriyorum arkadaşlar ve geliyorum. Evet, motiflerimi hem önden hem arkadan birleştirdim arkadaşlar. Şöyle zaten hem ön hem de arka tarafı aynı. Askımın bir tanesini yaptım. Diğerini birlikte yapacağız. Toplamda dediğim gibi on iki tane motif kullandık. Ben e, kızımın üstüne denedim arkadaşlar. Şu kısımda e, hafif bir açıklık oluyor. Kızım onu istemedi. O yüzden buraya bir yarım motif öreceğim. Sizler dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle koyalım. Tığ parmağımızı ipimizi doluyoruz. Şimdi yine sihirli halka yapar gibi başlıyorum. Batıyorum. İpimi alıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Yanına iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bu ipi buradan birlikte yürütebilirsiniz arkadaşlar. Bu renk geçişlerini buradaki gibi yine dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz iki sıradan sonra, isterseniz üçüncü sıradan sonra, nasıl isterseniz. Tığıma ipimi aldıktan sonra son yaptığım trabzanın tepesine batıyorum arkadaşlar. Zin-, çektiğim zinciri bir trabzan sayıyorum. Yanına hemen o trabzanın tepesine iki tane daha trabzan yapıyorum. Daha sonra iki, bir tane zincir çekiyorum. Şöyle hemen kameramı ayarladım. Bir zincir çekiyorum. Ortadaki boşluğa batıyorum arkadaşlar. Üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe çalışması yapıyoruz ortada. İki zincir çektim. Tekrar aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlk başta çektiğim zincirin oraya batıyorum. üç tane ikili trabzan çalışması yapıyorum. Yani motifimizin aynısı arkadaşlar. Sadece üçgen çalışıyoruz. üç zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum yine. Tekrar burada en son yaptığım trabzanın tepesine üç tane, iki tane pardon zincirle birlikte üç tane ikili trabzan yaptık. Araya bir zincir. Yine boşlukları üç tane trabzan çalışması yaparak dolduruyoruz. Bir zincir köşe çalışmamızı yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar diğer motiflerinizi kaç sıra yaptıysanız bu motifinizi de Pardon. O kadar sıra yapmanız gerekiyor. Ben yedi sıra çalıştım. Ana motiflerimi, yarım motifimi de yine yedi sıra çalışacağım. İsterseniz sadece ön tarafa, göğüs kısmına kullanabilirsiniz. İsterseniz hem arkaya hem ön tarafa kullanabilirsiniz. Bir zincir çekip çoğaltabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar büyütebilirsiniz. Benim kullanacağım motif bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra çalıştım. Şunu bu şekilde birleştireceğim. O birleştirme işlemimden önce aynı şekilde zaten bu motifleri birleştirdiğim gibi yine sık iğne örerek birleştireceğim. Ondan önce hemen askı işlemimizi yapalım. Şimdi şurada arkadaşlar şu trabzanımızın tepesinden batıyorum. İpimi alıyorum, sabitliyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere batıp bir sık iğne mi yapıyorum. Yandaki trabzana batıyorum. Bir sık iğne. Onun yanındakine batıyorum. Bir sık iğne. Ortaya batıyorum. Bir sık iğne. Tekrar yanlardan da üç tane sık iğne yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Toplamda yedi sık iğne yaptım. Daha da büyütmek isterseniz sizler şu boşlukları da alıp sekiz dokuz sık iğne yapabilirsiniz. Şimdi döndürüyorum. Dönerek öreceğiz. Sık iğne öreceğiz. Sık iğnemizde arkadaşlar şu şekilde iki tane kanat var. Biz bize bakan değil dışa bakan kanadını alacağız. Sadece ona batacağız. Şu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde her sırada benim düğümüm var ipimde, onu da saklayacağım. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde dönerek örüyorsunuz. Bakın şu sık iğneye batıyorum. Tek kanadını alıyorum ve devam ediyorum. Her zaman dışa bakan kanadını öreceğim. Dönüşlerde bir sık iğne çekiyorum. İster çekebilirsiniz, ister çekmeyebilirsiniz.
Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi toplam böyle üç sıram oldu zaten. Hemen sayalım kaç sıra örmüşüz. bir, iki, üç, dört, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört sıra örmüşüm arkadaşlar. yirmi dört sıra ördükten sonra yine bu kısmı dilerseniz sık iğne ile, dilerseniz de iğneyle dikerek birleştirebilirsiniz. Tek tek trabzanların tepesine artık boşluğa batarak birleştirebilirsiniz. Hemen buradaki yaptığım askı gibi bu askımı da tamamlayıp ortadaki parçamı dikip bluzumun son hali, pardon, ortadaki parçamı da dikip bluzumun son haliyle geliyorum. Ve bluzumuz hazır arkadaşlar. Şöyle askılarını da yaptım. Dediğim gibi şu kısmı küçük bir motif yaptım. Arka tarafa yapmadım. Eğer kötü durursa arka tarafı da yapacağım ama şimdilik böyle. Ve bluzumuz hazır. Benim kızıma tam oldu arkadaşlar. Normalde de sekiz dokuz yaş giyiyor kızım. Ona tam oldu. Ama yani rahatlıkla çok aşırı kilolu olmayan, ya on beş yaşına kadar, on iki on üç yaşına kadar pardon, çocuklara çok rahat olur arkadaşlar. Dediğim gibi bu durumda çocuğun beden yapısı önemli, böyle büyük parçalar ördüğümüz zaman. O yüzden ölçü alarak örmekte fayda var. Bluzumuz bu kadardı. Bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoların devamının gelmesi için bu çok önemli biliyorsunuz. Ve yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızı da yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.